Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Devamı gelsin mi? Finlandiya Finlandiya serimizin, yani güzel takıma gitme serimizin devamındayız şu anda. Stoperlerim sağ bekim kırmızı kartı görmüştü. Orta sahamda. Sağ bek geri geldi. Stoperler bu maç yok. Türkiye ile oynuyoruz. Abi şimdi bunlar maça yenilmek var ya. Hadi bakalım. Tabii ki de bizim önceliğimiz güzel bir takıma gitmek. O yüzden grubu iyi bir yerde bitirmek. O videolar çok beğenilmiş. Devamı gelsin mi dedim. Siz de gelsin demişsiniz. Ya gelsin demişsiniz ama izlenmelere göre ben de yenisini, ikinci serisini çekiyorum. Evet. İlk golü yedik. Can Uzun attı. Şimdi atak şansı bizim Finlandiya'nın. Oliver Antman tek top oynadı. Teemu Pukki. Temu'dan aldığım Pukki. Pukki. Pukki tek top. Pukki. Yapma. Tüh ya. Abi yenilmemem lazım. Ermenistan'la aramızda bir puan var. Ermenistan İskoçya yeniyor. Çok iyisin be. Adamsın. O ilk yarı bitmeden bize bir atak şansı. Oliver Antman bu adam bayağı uzun. Pukki. Canı alıyor Pukki. Çok iyisiniz. İlk yarı bir bir. Arkadaşlar ben dediğim gibi video dışında da kaçtım. Ermenistan'ı yendim. Oradan bir puan geldi. Zaten iki tane kırmızı kartı oradan gördük yani. Bitirdi o iki tane kırmızı kart bize. Yani Ermenistan'da bir zahmet iki kırmızı kartlıyken bizi yensin diyeceksiniz ama yenemedi. Tüm çok güzel döndü. Bakın su dönüşe bakın. Tık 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 Zeki arkasında kovalatıyor Teemu Pukki. iki bir öne geçiyoruz milli takım karşısında. Onlar atak yapıyor. Kaleciyle karşı karşıya. Can Uzun son anda müdahale. Son anda müdahale. Kalecimiz bayağı iyi arkadaşlar bu arada. seksen ikilik. Kaptanı verdim. Normalde seksen küçüktük. Bir yıl geçti herhalde aradan. Ne bileyim reytingi düşmüş anlamadım bir şekilde. Arkadaşlar dışarıdan özür dilerim. Şu anda buraya yağmur yağıyor da fena bir şekilde. Elimden gelen bu. Yapabileceğim başka bir şey yok. Hatta oyun sesini biraz böleyim. Onu alın. Ve Türkiye'yi iki bir yenerek üç puanı yazıyoruz. Ermenistan'da kazanmış. Oo, İskoçya ile aynı puandayız. Ermenistan bir Türkiye yenildiği için Ermenistan ikinciliği almış. Cebeli Tarık. Cebeli Tarık atlayabiliriz.
Abi. Abi. İskoçya'yı yen. İskoçya'yı bir puanla geçtik. Türkiye üç puan almış. Ermenistan'la aynı puandayız. Abi bu. Abi çok. Bu ne? Ne oluyor şu an? Sağ kanat, sağ kanat yok. Sağ kanatım kart gördü. Stoperler geldi artık yani. Hani stoper. Nerede o bir de? Kariyerine ama alalım ya. Abi benim sağ bek ve bir tane de stoper sıkıntım altmış sekizlik altmış dokuzluk. Onlar da bir yetmişe tamamlanırsa yani güzel şeyler göstereceğimi düşünüyorum. Son iki maç kaldı. O zaman Fransa karşısında oynayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Abi Fransa bizi yener ya. İnşallah Ermenistan puan kaybeder de ben de Fransa ile bir şekilde berabere kalırsam. Hatta yenersem baya baya güzel olacak. Ataklar bir tık yağmur gibi yağacak ya ama hadi bakalım. Bir sarı kart gördü. Ermenistan Cebel Tarık'a bir tane attı bile. İskoçya da Türkiye'ye attı. Ve sıra bende. Abi sen şunu oyna. Sağ köşe bomboş. Vuramadım. Boş kale. Teemu Pukki. Teemu Pukki. Teemu Pukki adamsın. Pukki. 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 Pukki top çalma yirmi üç. Adam yine top, top çaldı. Helal olsun be Pukki be. Yürü be Pukki be. Türkiye bir bir yaptı. İskoçya arkamda. Benim için önemli olan Ermenistan. Hadi Ermenistan yenil be. Diğer türlü kötü şey alacağım. O İskoçya yenilsin. Tamam İskoçya yenilsin en azından. Çok iyi müdahale be. Çok iyi müdahale be. Yürü be yürü be. Oleyli şutu kurtardı. Abi Ermenistan üç sıfır yaptı. Ermenistan yenilmeyecek. Benim, benim, benim yenilmemem lazım. Benim yenilmemem lazım. Mbappe. Onu tutamam. Onu tutamam. Önünde kayacak adam yoktu. Abi Fransa akın akın geliyor. Akın akın geliyor, son anda müdahale. Mbappe sonunda. Abi, abi bomboş. Ne oldu? Oğlum. Oyun kaçtı, bir şeyler oldu. Abi yapmayın be. Yemeyelim be. Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izlerken ben Bursaspor videosunu çekmiş oldum büyük ihtimalle. Abi şu da bekletiyor, hiç hoşuma gitmiyor benim ya. Yeniliyoruz iki bir. Yapma seksen üç, Ermenistan dört attı. Cebel Tarık'ın maç çevirmesi imkansız. Ben de üç yedim. Ben de üç yedim, ben de üç yedim. Benim de bu maçı çevirmem imkansız gibi bir şey. Fransa'ya yeniliyoruz. Son maç İsko İskoçya ile Ermenistan üç puan aldı tabii. üç puan fark açıldı. Son maç İskoçya ile bu maçı kaybettiğim gibi iki sonundan ikinci olacağım. İnşallah kaybetmem diyorum. Diyorum. Sağ kanadımızı alalım abi. yetmiş altılık güzeldir. İyidir. Kraldır. Tamam şöyle çıkabiliriz ya da. Eksikler var alalım. Allah ne oluyor?
Eksik yok ya. Tamam hadi bakalım. Abi bu maçı yenmem lazım. Bu maçı yenmem lazım. Böyle. Bu son maç abi. Bu maçı kazanırsam belki güzel bir yere transfer olurum. Abi yavaş gelin lan. Abi aynı pozisyon. Ha yok, bu sefer kaçırdı iyi. Benim drop atma tuşuna bastı. Evet atak yapıyoruz. Çok iyi. Dakika daha on iki. Sür abi. Sür abi. Sür abi. Çok açmadan sür abi. O ne Teemu Pukki'ye Pukki. Pukki geç onu Pukki ya. Sürdüm geriye, nasıl geçmedi? Bir atak daha, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Pukki falsolu. Pukki. Niye girmiyor ya? Daha ne atayım abi ya? Abi kırmızı ga... Abi stoper mi ya? Gerçekten stoper. Yazıklar olsun ya. Kale ya. Çok bir zahmet ya. Hadi çevireceğiz çevireceğiz. Arkadaşlar ben benim bir bug'ını kullanıyorum. Hakkınızı helal edin. Durdurayım. Evet arkadaşlar hileyi kullanıyorum. Hakkınızı helal edin. Ya, mecbur güzel duruma gitmemiz lazım ya. Şu an kendime utanıyorum. Hadi kale, kale çok iyisin kale. Hadi bravo kale. Uf, bize atak vermesi lazım. Atak verdi. Nice. Keşke başka bir şey dileseydim. Ama olsun. Pukki babaya mı salsak? Attım attım attım. Ben bunu kaçırsaydım zaten arkadaşlar beni izlemeye bırakın. Ay golü tek kaydettim yanlışlıkla. Neyse sileriz ya. Ben biraz sesini kıssam mı size çok geliyor gibi. Şöyle biraz düşürdüm. Bir tık da arttırdım. Tamamdır, bu size yeterli. Tamam. İlk yarı bir sıfır. Hadi bakalım. İkinci yarı başladı. İskoçya geliyor. Abi bana beraberlik de işte. Bana beraberlik de yeter. Bana beraberlik de yeter ama gol yemesek daha iyi. Gol yemesek daha iyi çünkü onlar daha fazla gelecek. Kale tut lan. Hadi lan kale. Hadi lan kale. Hadi. Hadi kale. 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 Kale, kale çok iyisin. Yetiştin kale. Arkadaşlar kaleciler için hız bu yüzden önemli işte. Abi berabere şu an. Ama gelme İskoçya döveceğim ha. Okey çıktı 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 arkadaşlar, buradaki boşluğa atlıyorum. Arkadaşlar oraya atladım, çok sıkıcı kaldığı için.
Şu anda buradan devam ediyoruz. Atak verdi. Çok iyi, galibiyet çok iyi olur. Galibiyet çok iyi olur. Galibiyet çok iyi olur. Sakin ol, sakin ol. on milyon kişi var defansta. Sadece sakin ol. Adamın içinden geçti. Pukki'ye mi vereyim? Pukki'ye vereyim bence. Pukki, Pukki, Pukki tut sen Pukki. Pukki yetmiş ikiliksin hadi. Pukki reytingini. Pukki! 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 Yemeyelim. Yemeyelim. Allah rızası için. Allah rızası için. Kale çok iyisin kale. Oh, nice, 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 nice. Bir puanla hallettik. Uh. Bakalım arkadaşlar hangi güzel takımlardan teklif gelecek. Çok güzel takımlardan teklif gelmeyecek bence. Dünya Kupası'na kazan hak katılamadık. E, hadi kral. E, hadi bro. Oğlum hadi lan. Biliyor muydunuz? A, Milan en üst düzey futbolu en uzun yenilgisiz serinin rekorunu elinde tutuyor. bin dokuz yüz doksan bir ve bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında ligde elli sekiz maç boyunca yenilgi almadan ilerledi. Maşallah. Devam edelim abi. Oyun. Kylian Mbappe belli abi. Her zaman bir adam üzerinde gidiyor arkadaşlar orada. Hep Kylian Mbappe alıyor. Timo Kurta. Full Real Madrid'den gidiyor arkadaşlar genelde. iki bin beş sezonu böyle geçiyor. Kylian Mbappe evet. Grup aşamasında elendik. Teemu Pukki on gol atmış. Cebeltari altı bir yenmişiz. İskoçya'ya daha önce beş bir yenilmişiz oğlum biz. Fenerbahçe performansı Milli, Milli Futbol Federasyonu milli takım performansından çok memnun. Ya bu ne abi, donuyormuş gibi ya. Ya donuyormuş kim ya? Hocam biz daha iyisini istiyoruz yalnız. Kupa Beyaz Rusya. Ruslar Kupa Beyaz Rusya. Birinci küme Beyaz Rusya. Bu Beyaz Rusya takım arkadaşlar. Bir yıl daha buradayız. Bir üç lige çık. Avrupa Uluslar C Ligi. Uluslar Futbol Federasyonu beklentileri. Abi ne oldu bu kadar? yetmiş sekizliğe düşmüş ya. Yapma ya. Sol bek var mı oğlum ya? yetmiş sekizlik var. Bir sol bek var yetmiş sekiz. Hmm. Şöyle bakınalım biraz. Aa, Temu gelmemiş. Pukki yok. Pukki neredesin? Pukki geçen yıl bizi mükemmel hale getiren Pukki. Neyse yok. Devam edelim bakalım. Az önce bir bir kazandın. Almanya ile hazırlık maçı arkadaşlar, çok maç yok önümüzde yani. Hadi bakalım Almanya ile Jamal Musiala, Zontel, Sergio Gnabry. Belliydi abi Almanya'ya yeneceğimiz.
Hırvatistan'la bir hazırlık maçı daha. Lava Mezir, Best Stop, Marco Litva üç sıfır yine. Kalecim yiyorsa bu kadar yemeyiz abi. altı maç üzerinden olacak kalecim. seksenlikte ne oldu sana ya? Dur bakalım Neymar, Neymar zannettim. Ya sol bek oynuyor. Abi bir sağ bek yok takımda, anlamadım ben ya. Hı hı. Oo, sağ kanadımız yetmiş yedi olmuş. Baya güzel. Seni senin yerine alalım. Sen dur. Sen kimin yerine gideceksin? Sen buraya gel. Bir dur lan. King. Aa bu düşmüş bu. yetmiş geçen yıl otuz beş yaşında tabii yaşlanınca reytingler düşüyor. Yavaş yavaş maçlarımıza başlayalım. İlk maçı, aa, ilk maçımız Arnavutluk'la. Hadi bakalım. Arnavutluğu yenebilecek miyiz? Abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. İlk maçtan puan kaybı hiç iyi olmaz. Evet Finlandiya. Bu adam geçen yılda vardı hatırlıyorum. Hızını yetmiş yapmış güzel. Aa direkt. Dur ya. Ağlayacağım. Abi bu sefer güzel takımdan teklif istiyorum yani. Başakşehir işte Türk takımlarından. Hadi abi. Arkadaşlar bu maçtan sonra video kapat. Çok iyisin kale. on dört dakika yani yeter. Çok uzun olmasına gerek yok bence. Böyle böyle seriler halinde çekeceğim. Devama gelir. Güzel bir takıma kadar devam edeceğiz. Videonun bu yerine kadar izleyenler anlar zaten. Arnavutluk'tan da iki tane yemeyelim. Arnavutluk yani hani Arnavutluk. Çok iyisin kale. Abi bir sıfır bitti ya. Gol atsaydık bari bir bir olsaydı. Sanki bir maç daha var gibi, ne diyorsunuz Letonya? Hadi bir maç daha atayım arkadaşlar sizin için. Hadi bakalım. Finlandiya baştır ya. Defansif ha defansif diyor. Okey abi. Letonya. Ben defansif olduğum için mi bu kadar çok atak yapıyorlar anlamadım. Ben dengeli alacağım. Evet çok iyi. Yap içeriye. Sakin ol. Çek sağa. Tamam. Bir daha sol. Sür. Çek. Çek. Sür. Çok iyi. Beraberliği sağladık. Abi Leton Letonya'yı yenelim bari ya. Hadi. Hadi Finlandiya. Hadi Finlandiya.
Arkadaşlar bu video bu arada on altı aboneye özel ikinci serisini çektim. Normalde bugün Bursaspor çekmeyi düşünüyordum. Sizin için bugün iki tane video çekeceğim. Hem Bursaspor hem Finlandiya. on altı aboneye özel Finlandiya ile devam edelim. Başladık. Çok iyi. Zımbala. Niye böyle bir şey yaptım? Ben öndeyiz zannediyorum. Allah duraklattım. Bu maçı mecbur kazanmamız lazım ya. Can, çok iyi karşı karşıya kaçırmazsak çok iyi olacak. Hadi kaçırmayalım. Kaç abi. Oh my god. Of. Şu çeksem abi yapma. Çok kaşınıyorum ya. Çok kaşınıyorum. Hadi bir atak daha ver be. Hadi. Evet çok iyisin. Artık yeter. Atmam lazım. Bunu, bunu garanti atmam lazım. Bunu kesin atmam lazım. Sür. Çek. Oyna. Çek. Çek. Zımbala. Nice. Kaleci az kalsın tutuyordu vallahi. Abi işte bundan korkuyordum. İşte bundan korkuyordum. Abi ya ama o kadar kaçırdım tabii, kaşındım ya. Hadi bir tane daha ver. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Bunu, bunu yüzde yüz atmam lazım abi. Şöyle oynasak. Sen çeksen böyle. Şöyle bir daha çeksen. Sürsen, sürsen. Şurada kaç bin yetmiş yedi vurmam abi uzaktan ya berabere. Çok kasılmayalım. Abi çok kazanıyorum. Nasıl kaçırdım? Bir atak. Hadi, hadi lütfen ya, yeter lütfen. Şu an ne bileyim bu kadar heyecanlanmama. Çok iyisin ya. Niye bu kadar heyecanlandım anlamadım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi bitsin artık. Çok iyi be. Nice, ikinciliği aldık. Arkadaşlar grup çok da zor değil. Ben bu gruptan çıkarım diye düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.